Güneş Kanal hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Last Day on Earth Survival'da kaldığım yerden devam ediyorum. Arkadaşlar bugün motora level atlattıracağım. <laughs> Direkt şöyle araba motorunu aldım. Yani çünkü bayağı bir şeyden topladım. Şöyle bir şunu yere koyayım. Bunların hepsini getirdim. Şundan bir tane daha getirebilirdim ama <laughs> elimde kalmamış. Aslında şurada var mı? Bir bakalım. Belki vardır. Ama almayacağım. Şöyle bir bakacağım sadece. 5 tane varmış da yok. Onları almayayım ben şimdi. Evet, sonra onları da kullanırız bir sonraki level arttırma işleminde. <laughs> Şunu da götürüyorum ama biraz uzayacak <laughs> bunun işlemi. Bu arada burada da 13 oldum. Yakında 15'te olup çantamızı da alacağız. Ve bu çantaya güle güle diyeceğiz. Bu çantaya. Yani muhtemelen okla göstermişim. Anlamışsınızdır ya da. <laughs> Önce bir şunu şuraya koyayım da mekanikçim bekle. Ve kaç point verdi? 100 mü verdi? Ne verdi? Evet, 100 vermiş anlaşılan. Şunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Bir level atladı bile. Şunu ver. Bunu ver. Bunları ver. 2 level atlatıyoruz galiba. Evet. Ha, evet, 2 level atlattık. Sonra ben de uzun zamandır level atlattırmıyordum bu arada. İnşallah şey de gelir. İsmi neydi? Bu arada wrenchleri de hemen hemen buldum. Evet, geldi. Hadi ya. Durability, volume, economy. Wrench'te buldum bir tane. Bunker Alpha'ya gittim bugün. Şöyle ne açalım? Durability, volume, ekonomi. Hadi volume artsın. Tamam. Güzel oldu ya. Evet. Böyle kısa bir videoydu bu. Belki bunun yanına bunu karma videoya da koymuş olabilirim şu an. Ama muhtemelen koymamışımdır. Neyse. Bir sonraki video bu arada arkadaşlar kanalımda yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Videoya da like atmayı unutmayın. Discord'da da gelmeyi isterseniz gelebilirsiniz. Açıklamalarda var. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar hoşçakalın ve bay bay.